Şöyle söyleyeyim, farklı yöntem demeyeyim de tamamen teknik üzerine hareket ediyorum. Tabii ki temel önemli, temel analiz önemli, e, şirketlerin bilançoları önemli, e, şirketin borcu önemli, şirketin geliri önemli. Kazanç yapan firmalar daha sağlamdır, daha sağlıklıdır. BIST yüz, BIST otuz hisseleri daha hani e, güvenli e, yapılar içerisindedir ama tabii Türkiye'de biraz durumlar farklı arkadaşlar. Yani e, mesela bir kap haberi düşüyor bir şirket için. Çok iyi bir e, haber. Şirketi alıp götürmesi lazım. Hani zarar yok, şey yok hiçbir şekilde. E, dolayısıyla o noktada e, baktığınız zaman firmanın yukarı yönlü gitmesi gerekirken ne oluyor sevgili dostlar? Aşağı doğru bir düşüş başlıyor. Çünkü niye? Fiyat daha önceden bizim ülkemizde e, daha doğrusu hisse fiyatlanmış oluyor ve e, hani kap düştüğü zaman, haber düştüğü zaman da beklenti karşılanmış oluyor. E böyle olunca da daha önce alıp o beklentiyi belirli bir seviyeye taşıyan e, kesim karını o bölgede alıp ondan sonra hisseden ayrılıyor. Dolayısıyla bizim ülkemizde biraz işler ters dönüyor. Onun için ben daha çok teknik takip ediyorum. Yani teknik bana yürü devam et derse devam ediyorum. Teknik bana dur derse duruyorum. İnanın bu çok daha kazançlı bir e, yapı oluşturuyor benim için. Çünkü teknik eğer sat diyorsa orada satılması gerekiyor. Hissenin artık durmak <laughs> gerekmiyor. E, teknik e, trend dönmüş oluyor. Trend değişimleri gerçekleşmiş oluyor. Hani birçok yapı böyle iç içe girmiş oluyor. Dolayısıyla e, biz orada tekniği eğer iyi okursak, grafiği iyi okursak sevgili dostlar, e, hani başarılı olma ihtimalimiz daha yüksek. Onun için ben çok fazla böyle bu haber noktalarında takılmıyorum. Geçmişte de bakın bir önceki faiz kararlarında da, faiz artırımlarında da e, bana soruldu hocam faiz artırılır mı artırılmaz mı, işte e, hani hisseler veya endeks nereye gider diye. Ben çok fazla ilgilenmiyorum dedim. Şu an benim ilgilendiğim bir yapı var. Burası kırılırsa hani yukarı yönlü bir hareket başlarız diye. Yoksa aşağı doğru geri çekilme ama tabii hani e, havada kalacak rakamlar değil. Biliyorsunuz ben genelde analiz yaparken ciddi anlamda e, nokta atışı rakamlar vermeye çalışıyorum. E, hani hisseler nereden nereye gider, hangi dirençte döner veya hedefi yukarıda neyse kaç liraya kadar yükseliş gösterebilir veya geri çekilirse desteği aşağıda tam olarak nedir? Bununla ilgili çok net bir şekilde e, bilgiler verebiliyoruz. Bu da benim kullandığım teknikle ilgili. Yani harmonik formasyonun yapısıyla ilgili. Harmonik formasyon çok etkili bir teknik arkadaşlar. Bakın Türkiye'de, hani bırakın dünyada, yani inanın harmonik formasyon kadar etkili, net bir şekilde hedeflerini, desteklerini veren hiçbir tane yapı yoktur sevgili dostlar, tamam mı? Hani bunu biraz incelerseniz görürsünüz zaten.
Dolayısıyla e, ben tekniğime güveniyorum. Tek, bu tekniğin haricinde de biliyorsunuz farklı teknikler de kullanıyorum. Yani iki üç tane teknik daha e, kullanıyorum işin açıkçası. O yüzden bana güven veriyor. Ben bugün mesela beni takip edenler varsa Twitter'da veya Telegram'da ben e, endeksin o yıkılma anlarının yaşandığı dönemde, yani geri çekilmeye başladığı dönemlerde ben dışarıdaydım. E, sonuç itibariyle rahat bir şekildeydim. Niye? E, teknik bana zaten savaş alanı bölgesine girdiğimizi söyledi. Ki birazdan göstereceğim sizlere hani nedir ne değildir diye. O alanları anlatacağım size. Ben kar al yapıp pozisyonlardan çıktım sonuç itibariyle sevgili dostlar. Onun için çok böyle hani teknik bilmeden hareket etmek gerçekten boşlukta yürümek gibi bir şey. Hani nereye ne zaman düşeceğim belli olmuyor. Hisse ne zaman düşecek, ne zaman işte toparlayacak. Bunları bilmiyorsan yatırımını koruman çok güç oluyor. Bakın on tane iş yapıyorsunuz, tamam mı? on tane iş yapıyorsunuz, yani on, on, on işlem yapıyorsunuz diyelim. Bunun sekiz tanesini karlı yaptığınızı düşünün. Tamam mı? Ama iki tanesi o sekiz taneyi e, hani yanlış bir işleme girdiğiniz zaman ya da ters bölgede girdiğiniz zaman o iki tane sekiz taneyi götürebiliyor. Çok net götürüyor. Yani iki doğru sekiz e, şey iki yanlış sekiz doğruyu götürüyor. Bizim borsamız böyle bir şey. O yüzden çok dikkatli davranmamız gerekiyor arkadaşlar. Hani çok net söylüyorum bunu. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. O yüzden tekniği net bir şekilde takip edersek pek sıkıntı yaşamayacağımıza bekliyoruz. Ondan sonra ne olacak, ne olabilir, bundan sonra ne olabilir onu da kontrol etmeye çalışalım. Şöyle bir endeksimizi açalım. Bakın endeksi açtığımızda ben şöyle bir birkaç tane grafik açmak istiyorum arkadaşlar. Mesela altı Şubat tarihinde aslında bu grafiğimiz bizim endeks grafiğimiz. Bizim çok eskiden yayınlamış olduğumuz grafiklerimizden bir tanesi. Bakın altı Şubat tarihinde burada bir Wolf formasyonu vardı. Ve bu Wolf formasyonuna istinaden fiyat aşağı doğru düşüp bu bölgelerden tepki almasını bekliyorduk. Bakın çizdik. Bir de yukarıda dikkat ederseniz bakın şu üstte şu bin beş yüz seksen, bin beş yüz seksen seviyelerinde bir kanalım var. Bakın burası benim sihirli kanallarımdan bir tanesi. Görmüş olduğunuz gibi, tamam mı? Bunu ben ta çok geçmiş dönemlerde çizdiğim kanallardan bir tanesi. Bu kanal e, burada bakın geçmişte çizdik. Burası direnç bölgesiydi. Satıcıların çok yoğun bir şekilde fiyatı aşağı doğru gönderdiği, net gönderdiği bölgelerden bir tanesiydi. Bu bölge daha sonra çalışır diye ben bunu çizmiştim mesela. altı Şubat'taki görüntü bu şekildeydi. Hani bin beş yüz yirmi sekiz altına sarkarsa Wolf formasyonunu tamamlar, buraya gelir işte bin beş yüz sekiz veya bin dört yüz doksan altıdan tepki alır dedik. En altta da bin dört yüz elli biri vermiştik. Bakın bin dört yüz elli biri görüyorsunuz burada. Ee, daha sonraki bir grafiğimizde e, nasıl bir yapı oluştu ona bakalım. Daha sonra geldi. Bakın burada. E, ara direnç demişiz. bin beş yüz yirmi sekiz, bunu kapatalım. Bununla işimiz kalmadı. Evet, burada fiyat geriye çekilmeye başladı. bin beş yüz yirmi sekizden tepki aldı. Bakın bizim Wolf formasyonumuzu tamamladı burada. Sonra Tepki alıp buralarda tutunmaya başladı. Daha sonra bizim ama kanalımız çalışıyordu orada. Ondan sonra şöyle bir yapı oluştu. Aşağı doğru sert bir düşüş gerçekleşti. bin dört yüz elli birimiz çalıştı. Buradan tepki aldı ve ben dedim ki bin dört yüz yetmiş alt destek üzeri takibe devam dedim ve fiyat burada yukarı yönlü hareketini devam ettirdi. Bakın tekrar bizim daha önce belirlediğim direnç kanallarına yükseldi. Yani şu kanalları ben ta daha önceden, yani iki buçuk üç aydır ben bu kanalları kullanıyorum arkadaşlar. Endeks buralarda net bir şekilde bu kanallara kadar geldi. Daha sonra ben biliyorsunuz her hafta analizlerimi yapıyorum. Her hafta analiz yapıyorum sevgili dostlar. Şöyle YouTube kanalımı da göstermek istiyorum. Bakın her hafta e, endeks analizini her videomun başında görebilirsiniz. Mesela burada var, e, işte şurada var, ne bileyim burada var. Yani endeks analizimi her hafta yapıyorum. Bu grafiği de takip ediyoruz. Beni takip edenler varsa bunu net bir şekilde görüyordur zaten. Şu karmaşalığı da giderelim. Ee, hemen bunu günlüğe almak istiyorum. Aslında günlüğe değil de şeyde bakalım önce. Bu yapıya baktığım zaman e, son bir grafiğimiz kaldı. Evet, bugün için ben bir mesaj attım kendi grubumda aslında işin açıkçası. Şurayı bir kapatmak istiyorum. Burayı tekrardan canlandıralım. Kendi grubumuza geçelim. Bugün sabah ben bir mesaj attım kendi grubumda. Dedim ki hani dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü belirli yapı oluştu endeksle ilgili. Ee, geçmiş videolarımda da bundan da çok net bahsettiğimi hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi bizim biliyorsunuz mezunlar sınıfımız var. Mezun ettiğim öğrenciler burada kendi aralarında hem tekniklerini çalıştırıyorlar hem ben onlara yardımcı oluyorum bir şekilde. Grubuma bunu attım. Dedim ki e, arkadaşlar dedim, bakın şurada yazıyorum. Endeks şu an sabah atıyorum on yirmide. Endeks şu an çok kritik, tam savaş bölgesine girdi. Kırıp saatlik kapanışlar yaparsa yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirecek ama hani tutunması gerekiyor. Yoksa ayılar burada bir boğa tuzağı yapar ise saatlik mumları takip edin. Aşağı destek bölgeleri inceleyin. İki tane grafik attım. Bir tanesi bu grafikti. Günlükte atmış olduğum grafikti. Saatlikte de bu grafiği attım. Yani şöyle baktığımız zaman saatlik grafiğe şu grafiği göndermiş oldum. Bakın bu grafikte ben yukarıda bin beş yüz doksan dört seviyesi yine yeni bir savaş alanı bölgesi, yani saatlik bölgede yukarı yönlü devam edip bu bölgeden geriye çekilebileceğinden bahsettim ve kaldı ki zaten şu seviyede dikkat ederseniz arkadaşlar şurada yükselen bir trend çizgimiz var. Bu yükselen trend çizgim de bakın tam nereden çekmişiz? Bu bölgeden çekmişiz. Şimdi orijinal grafiğimize dönüyoruz. Saatlik grafiğimize bir dönelim. Saatlik grafiğimize. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki fibomuzu da bir kaldıralım işin açıkçası. Şöyle geldik. Evet, net bir şekilde.
Bu ara şöyle bir grafik yapısı açacağım. Gördüğünüz gibi fiyat yukarı yönlü. Bizim hani günlükteki şu savaş alanı dediğimiz, şu an saatlikte bakıyorum tabii. Savaş alanı dediğim bölge burasıydı. Bakın ta ne zaman çizdik bunu, ben biraz daha uzatayım böyle. Şu an ne yaptı? Savaş alanı bölgesinde bir boğa tuzağı gerçekleşti. Biraz daha gitseydi zaten şu bölgeden dönme ihtimali de yüksekti. E ne oldu? Bakın yukarı yönlü devam etti. Saatlik mumlarda bize yukarıda artık geri dönüş bölgesinde boğaların hakimiyetin azaldığını, geri dönüşün yapabileceği noktasında mum formasyonları yapısı oluşturdu. Ve burada bir yutan ayı mum formasyonu oluşturarak aşağı yönlü bir satış gerçekleşti. Bu da bizim alttaki yükselen trend desteğimizin altında tam bin beş yüz altmış üç, bakın daha önce kullandığımız direnç seviyesi. Bu bizim grafiklerimizde var. Yani hangi bölgelerde var onları da görebiliriz. Yani şöyle X U olarak tekrar aratma yaparsak, biliyorsunuz ben yapmış olduğum her analizin datasını bulundururum. Şuralarda mesela çok geçmişte altı Şubat tarihine baktığımız zaman bakın şu kanalı görüyor musunuz? bin beş yüz seksen kanalı ve akabinde bizim daha sonraki oluşturacağımız, bakın bin beş yüz altmış üçler ta on yedi Şubat tarihinde çizdiğimiz pozitif alan üzeri dediğimiz bölge üstüne çıkıyor ama bir boğa tuzağı yapıyor. Üstünde tutunması gerekiyor. Çünkü yazımızın devamında biz böyle bir şey yaptık. Yani, e, Telegram'daki yazı da e, devamını getirdiğim zaman devamında da şu anda momentumun çok güçlü olduğunu, yani yol haritamızın belirli bir üzerinde kırılırsa hani uzatma formasyonuna gider ama onay alması için geri çekilmesi gerekiyor. E şimdi geri çekildiği bölgenin de altında kapanışlar yaparsa e, o zaman e, burada tamamen boğa e, formasyonuna dönmüş oluyor. Yani dolayısıyla bizim burada takip bölgelerimiz, endeksle ilgili söylüyorum. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Evet, endeksle ilgili. Bakın şurada bir kutumuz var. Çünkü burada bir harmonik formasyon yapısal olarak bu kutunun içerisine kadar geri çekilme yapabilir. Burası destek bölgesi. Yani bizim burası endeksle ilgili artık destek bölgesi, destek kanalı oldu. Bu kanalın altında kapanışlar yaparsa bin beş yüz otuz birlere kadar geri çekilme ihtimalimiz olabilir endeksle ilgili. Yarın devam edeceğiz. Şu andaki günlükteki formasyona baktığımızda saatlikte aşağı doğru stokastik sat sinyalini zaten şu bölgede oluşturmuş. Bizim Serkan Harmonik Edge'imiz, Serkan Edge'imiz sat sinyalini tam son mumda sat sinyali veriyor. Yani artık aşağı doğru son kapanışında veriyor. Burada kalmış olsaydı tekrar tepki verme ihtimali olabilirdi de. Günlüğe baktığımızda günlük mumda çok sert yukarı yönlü bir hareket. Yine savaş alanının üzerinde kapanış yapamıyor. Bakın bu çok önemliydi. Burada bin beş yüz seksen iki üzerinde kapanış yapmış olsaydı çok e, manidar olacaktı. O zaman hisse zaten, daha doğrusu endeks yürümeye devam edecekti. Şimdi bakın size çok önemli bir şey anlatmaya çalışacağım. Bu teknik bir eğitim. Yani aslında çok zor bir şey değil sevgili dostlar. Şöyle grafiği sıfırlıyorum. Ee, ve grafiğin üzerindeki yapıları siliyorum. Tamam mı? Şurayı da kapatalım. Bakın e, Ben birkaç gün önce yine grubumda e, altı benzerlik diye bir şey, yedi, <laughs> aradaki yedi benzerliği bulun diye bir grafik attım arkadaşlar, tamam mı? Onu bulmaya çalışıyorum şu anda. Onu bulursam sizlere e, göstereceğim Allah'ın izniyle. E, aradaki farkları hani bulun gibisinden. Şimdi aylık, bu ara bir yandan arıyorum, bir yandan da şeye bakıyorum. Bakın şu grafiğe bir bakar mısınız sevgili dostlar? Dikkatlice bir bakın. Aradaki farkı bulmaya çalışın arkadaşlar. Aradaki farkı bulmaya çalışın. Bakın çok net bir şekilde. Hah, buldum. Grafiği de buldum bu ara. Bakın bu benim yine mezunlar sınıfına attığım bir grafik. on sekiz Mart'ta faiz kararı falan var deniliyor. Haftalık görünüm. Aradaki yedi benzerliği bulalım diyorum. Bakın çok net şekilde e, burada bir tane engulf bir mumun aşağı doğru düştüğünü. Daha sonra bakın şuradaki yapılara bakalım. Bu muma bakalım. Bu dojiye bakalım. Buna bakalım. Yine e, bu bölgede Mart, yani Mart gelmeden önceki işte Şubat'ın son haftasıydı zannedersem. Sert bir düşüş. Daha sonra yine aynı yapı bakın. Bunu ben analizlerimde hep anlattım. Yani daha önceki videolarımda bundan bahsettim. Dikkatli takipçilerim bunu dinlediyse hani şu bölgelerde neler yapabilirler çok önemliydi. Bakın geldi. Burada da aynı mumu yaptı. Burada da aynı mum yapısı oluşuyor. Bakın bir, iki, üç. Bu dördüncü mum. Yani bir, iki, üç, dördüncü mum. bir, iki, üç bugünkü dördüncü mum olacak. Yani haftalık mumumuza bakacağız şimdi, tamam mı? Bakıyoruz. Şu andaki bu şekildeydi. Bakıyoruz şimdi haftalık mumumuz nasıl gözüküyor? Orijinal bir grafiğimize bir bakalım. Tamam mı? Bu yapılar çok önemli bakın. Haftalığa geldik. Ne oldu arkadaşlar? Bakın aynı mum. bir, iki, üç. Yukarıda dojiler yapıyor. Yani dönüş sinyalleri veriyor. Bakın geldi. Yukarıda dojiler yapmaya başladı. Eğer fiyat gelir, bakın haftalık olarak çok net söylüyorum. Biraz önceki grafiğimizde de aslında bu vardı. Net olarak, hatta onu tekrar göstermek istiyorum sevgili dostlar grafiğimizde. Net olarak haftalık kapanışını bin beş yüz yetmiş sekizin üzerinde yapmadığı sürece baskı aşağı doğru devam edecek. Bakın net bir şey söylüyorum size. Hani şöyle olabilir böyle olabilir değil. Net söylüyorum. bin beş yüz yetmiş sekizin üzerinde haftalık kapanış yaparsak yolumuz yukarı yönlü devam eder. Ama bin beş yüz yetmiş sekiz, bin beş yüz altmış iki, bakın bin beş yüz altmış iki çizmişim. Bugün endeks nerede kapattı? bin beş yüz altmış ikide kapattı. Yani bu rakamları biz kafamızdan atmıyoruz. Teknik bize bunları söylüyor. Diyor ki fiyat bunun üzerinde kalırsa yoluna devam eder. Üstünde kalmazsa geri çekilme yapar. E şu resme baktığım zaman bakın mezunlar sınıfıma atmışım. Harmonik formasyon mezunlar sınıfında yedi benzerliği bulun diyorum. Şimdi bak bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi bu hafta eğer aşağı doğru bu hafta böyle kapatır. Önümüzdeki haftayı da aşağı doğru vurma ihtimali, yani üstünde kalmazsa geri çekilme ihtimali olacak. Yok üstünde kapanış yaparsa e zaten onay için tekrar gelecek. Onay da çok önemli. Bugün öğrencimin biriyle de konuştum. Dedim ki sabah uyardım onu. Yukarı yönlü devam ediyor ama onay için geri aşağı doğru gelebilir. E, onu da dikkatli izlememiz lazım. E şimdi haftalığa baktığımızda haftalık tekrar al vermiş bu bölgede.
Bu bölgede de al vermişti. Daha sonra kendini aşağı çevirmişti. Bakalım stokastik aşağı doğru çevirecek mi kendini? Buradaki oluşan dojiler yine satıcılar savaş alanı bölgesinde güçlü bir şekilde fiyatı aşağı doğru gönderecekler mi? Bu benzerliği e, takip edeceğiz yani hep beraber bakacağız neler oluyor orada. E, söylediğimiz yapı yine takip edecek mi? Yani bakın şuralarda oluşan mumlara bakın. Aynı mumlar. Hiçbir değişiklik yok. Bakın şuradaki doj, e, engulflara bakın. Birbirine çok benzer bir engulf. Burada çok e, net bir mum formasyonu oluşturdu. Yarın eğer biz bin beş yüz yetmiş dört üzeri bir gün kapanış yaparsak, bin beş yüz yetmiş sekiz üzeri pardon, yukarı yönlü tekrardan bir atak yapma ihtimali yüksek olur. Ama biz bin beş yüz yetmiş sekiz üzeri kapanışlar yapamazsak geri çekilme devam edecektir arkadaşlar. Endeksle net bir şekilde e, yorumlarımızı yapıyoruz. Ben daha önce dedim ki bak buralarda işleme girdim, buralarda kar yaptım. Buralarda işleme girdim. Buralarda bugün mesela çok rahattım. Ben dışarı gittim, gezdim yani sonuç itibariyle. Rahattım. Buralarda kar realizasyonu yaptım. Ben savaş alanı bölgelerinde bunları eğitimlerimde anlatıyorum. Yani savaş alanında ayılar nerede, işte e, boğalar nerede yer alır, nedir ne değildir. Çok detaylı bir eğitim bilgisi e, aktarımı yapıyoruz bu noktada. E, bizim eğitimlerimizi alan öğrenciler zaten daha çok referansla da aslında eğitim e, eğitim öğrencilerimiz geliyor. Dolayısıyla hani başarılı oluyorlar. Bugünkü öğrencilerimden bir tanesi de çok net bir şekilde Twitter'da bir hani Telegram'da da yayın yaptı. Dedi ki o Serkan Çadırcı'nın <laughs> öğrencisiyiz. E, avımızı bekleriz diye. Yani pozisyondan çıktım diye Emre çok net bir yazı göndermişti hatta. Ben de tebrik ettim kendisini. Dedim Emre bravo sana. E, dolayısıyla endekste hani lafı da çok uzatmayayım. Endeksteki son durum bu arkadaşlar. Şimdi